Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Epeydir video çekemiyordum. İnanın yoğun olduğum zamanlarda e, video içinde hiç fırsatım olmuyor. Öyle bir yoğunlukla geçiyor ki günler. Tekrar videoya vakit ayıramıyorum. Arkadaşlar bu, bugün de böyle bir güzellikle başlamak istedim. Şöyle. Bu e, Cymbidium arkadaşlar, bir orkide türü. Bunu bu şekilde çiçekli olarak aldım. Aslında çoktandır e, çok fazla istediğim bir türdü. Bunun hayranıyım. E, çiçekleri çok çok iri ve e, kokulu arkadaşlar. Kalın yapıda harika çiçekleri var. Şöyle bakar mısınız muhteşemliğe? Şöyle göstereyim. Renk harika arkadaşlar. Bordo tonlarında. Ve e, tekrar e, çiçek dalları da şu şekilde. İki tane daha çiçek dalı var. Bir tanesi daha şurada yeni yeni çıkmaya başlıyor. Şu böyle alttan açıyor arkadaşlar. Bu dalındakiler açmaya başladı bana geldikten sonra. Şöyle kırmadan. Ama o kadar muhteşem bir güzelliği var ki. Çok da büyük böyle. Bu şekilde. Çiçekleri geçtikten sonra arkadaşlar e, simbidiumlar şu şekilde her boğumundan ayrılıp tekrardan e, çoğaltılabiliyor zaten. Çoğalıyor çok rahat bir şekilde. Bunları ayıracağım. O zaman satışa koyacağım inşallah. Ama çiçeklerin tabii geçmesini bekleyeceğim. Böyle kocaman maşallah. Şu şekilde göstereyim. Yine bir hayli orkide aldım arkadaşlar. Yani inanın e, akıllanmayacağım galiba. Bir taraftan çünkü çiçekleri e, azaltıyorum. Salondaki çiçekliğimde e, bir hayli kohlera ve bardak menekşesi vardı. Onların satışını yaptım. E, onlar bitince çiçeklik tabii bu sefer boş kalacak. Hemen yerine orkide almaya başladım maalesef. Bir günde orkidelerimi çekeceğim inşallah.
Yine bayağı bir orkidem oldu arkadaşlar. Çiçeksizleri de var. E, ama dallar gelmeye başladı. İnşallah onları da merakla bekliyorum bakalım. Açtıkça da zaten sizlerle paylaşacağım. Millilerden de e, satışta olanları da göstereyim arkadaşlar bu arada. Bakar mısınız? Böyle bir sürü tomurcuklar geliyor. Şu şekilde top top çok güzel bir şekilde açtı mı? Böyle arkadaşlar. Bu galiba pembe yeşil olan mı acaba? Böyle kenarlarında yeşil bir yeli. Şimdi şöyle çok fazla güneş olmayınca e, renkler tam olarak e, asıl rengi bulamıyor arkadaşlar. Yani çok daha açık olarak kalabiliyor. Biraz daha fazla güneş görmesi gerekiyor. O yüzden çok emin olamıyorum. Şöyle kocaman da bir milli. Bu yüz elli liradan satışta. Yine böyle bakar mısınız? Çiçeğinin kocamanlığına ve kalın orkide çiçeği gibi. Bu da yine satışta. Tekrar tomurcuklar geliyor. Bu şekilde. Bu da yüz elli liradan yine satışta arkadaşlar. Hep özel tür bunlar. Bu e, yerli olan arkadaşlar, yerli olan milli. Bakar mısınız? Böyle kocaman. Yani üstünde o kadar çok e, çelikler var ki. Bu da yüz liradan satışta. Bunu çok uyguna koydum. İnanın, bakar mısınız? Kocaman zaten. Kocaman bir gövde. Böyle. Bu çiçeksiz kalmaz arkadaşlar. Kar beyaz renginde. Bu şekilde bence bunu da kaçırmayın. yüz liradan da yani bedava neredeyse. Böyle millilerimin henüz açmayanlar da var. Onların açmalarını bekliyorum satışa koymak için. Yine bu satışta arkadaşlar. Çiçekleri bir hayli büyük bunun da. Böyle kocaman. Bu da kırmızı diye biliyorum. İnşallah kırmızıdır. Çiçekleri to-, top top böyle e, bir daldan. Bakar mısınız, bir hayli fazla sayıda çiçek mevcut üstünde. Böyle yanlardan da tekrar tomurcuklar geliyor. Bu da satışta arkadaşlar. Yine burada tomurcuklar gözüktü. Yine şurada bir millim var. Bu da satışta. Bu yüz yirmi liradan satışta arkadaşlar.
Şurada bir yerli olan milli var. Bu da yüz liradan satışta. Şurada bunun da artık geçiyor bu çiçeği. Yoğurt denen arkadaşlar. Uçuk pembe tonunda oluyor bu da. Bu da satışta. Böyle kalın bir gövdesi var. Buradaki millim satışta arkadaşlar yüz elli liradan. Tekrar tomurcuk da geliyor. Çiçekleri çok çok iri. Sadece bunu satışa koymadım. Bu çünkü çok e, yani gerçekten sevdiğim bir türdü. Daha önceden de bende vardı. Bunu sat, satmıştım bundan. İnanın şu anda dört yüz dört yüz elliden falan satışını yapıyorlar. O yüzden bunu satışa koymadım arkadaşlar. Sonrasında pişman olmak istemiyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Begonyalarım satışta arkadaşlar. Şu şekilde kırmızı, hatta bordo gibi olan yapraklı. Şöyle göstereyim. Bunlar yetmiş liradan satışta. Böyle bir türüm var. Şu şekilde çilli begonya ama farklı türü. Şöyle. Bu kiraz begonyaydı galiba arkadaşlar. Bakar mısınız? Çiçek açacak, tomurcuk yaptı. Gayet de büyükler. Büyüklükleri de gayet güzel arkadaşlar. O da satışta. Sonra böyle kauçuk satışta. Renk bordo, harika. Bunlardan çok e, adet olarak az sayıda var. Böyle bir begonyam satışta. Bu sarmaşık gibi olan arkadaşlar. E, sonra bir tane de bu. Yine satışta olan türlerimden. E, renk tamamıyla bordo bunun da. Çok güzel bir tür bu da. Bu şekilde arkadaşlar yetmiş liradan. Bunun da üstünde böyle mor renkli benekleri var. Satışta olan türlerim bunlar.
Arkadaşlar hepsinden ikişer adet kaldı. O yüzden e, kaçırmayın. Tekrar devamı yok. Kış geliyor çünkü tekrar getirmeyeceğim. O yüzden bu şekilde çok güzel, çok sağlıklılar. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.